Ortaokul Mutfak'tan hepinize merhabalar. 8. sınıf LGS tayfası asit bazların ikinci dersi ile devam ediyoruz. Bu dersimizde asit ve bazların maddelere etkisini, nötrleşme olayının ne olduğunu ve asit yağmurlarını öğreneceğiz arkadaşlar. Öncelikle içerisinde hidrojen olmayıp asit olan maddeler neden asittir? Onunla ilgili bir açıklamamız olacak. Aynı şekilde içinde hidroksil olmayıp baz olan, mesela amonyak neden bazdır? Bunu anlatacağım arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar karbondioksit suya attığımızda suyun içindeki bir oksijen ve bir hidrojeni yapısına katar. Bakınız şurası eksi olacak. Bakın bir karbondioksitte bir hidrojen ve oksijeni eklersek şu iyon oluşuyor. Dolayısıyla karbondioksit suda çözündükçe sudaki bir hidrojen ve oksijeni alınca geriye bir hidrojen iyonu kalıyor ve bu suda birikmeye başlıyor arkadaşlar. Dolayısıyla ne oluyor? Karbondioksit suda çözdüğümüzde sudaki hidrojen iyonu artıyor. O yüzden karbondioksite biz ne diyoruz? Asit diyoruz arkadaşlar. Amonyağı suda çözdüğümüzde, yani amonyağı suya attığımızda bu sefer amonyak ne yapıyor? Sudaki bir hidrojeni yapısına katıyor. NH4 oluyor arkadaşlar. Sudaki bir hidrojeni yapısına kattıkça suda ne birikmeye başlıyor? Hidroksil iyonu birikmeye başlıyor. Hidroksil iyonu ne oluyor? Hidrojen iyonundan fazla olmuş oluyor. Dolayısıyla sudaki hidroksil iyonu artınca baz özelliği kazanıyor. O yüzden amonyak da ne oluyor arkadaşlar? Baz olarak biliniyor. Bakınız yapısında hidroksil olmamasına rağmen baz olma sebebi budur arkadaşlar. Arkadaşlar asitlerin maddeler üzerinde çok önemli etkileri vardır. Geçmişten beri atalarımız da bu etkileri görüp bunlara karşı önlemler almıştır. Mesela bu atasözü bunun ispatıdır arkadaşlar. Ne diyor? Keskin sirke küpüne zarar. Neden bu atasözü söylenmiş acaba? Mermer tezgahta limonun neden kesilmemesi gerektiği, bardakların zamanla parlaklığını neden kaybettiği, kıyafetlerin yıkandıktan sonra renginin neden solduğu, asitli içeceklerin neden plastik ya da cam kaplarda satıldığı gibi birçok olayı kavrayacağız. Asitlerin bir maddeler üzerindeki etkisine bakalım arkadaşlar. Öncelikle asitler metallerle tepkimeye girerek metalleri aşındırıyor arkadaşlar. Dolayısıyla asit dolu kaba çinko ya da alüminyum folyo atılırsa çinko ve alüminyumun aşındığı, hatta tamamen farklı maddelere dönüştüğü gözlemlenir. Bu sebeple asit içeren yiyecekler, yani sirke, limon, salça gibi cam kaplarda saklanmalıdır. Yani metal kaplara koymamamız gerekir. Örneğin sirkeyi siz alüminyum bir kaba koyarsanız o alüminyumu aşındıracak aşındıracak bir yerden sonra delinip sirke dışarı akacak, çevreye zarar verecek arkadaşlar.
Bunun yanında arkadaşlar asitler mermeri de aşındırır. Dolayısıyla asit olan limon mermer tezgah üzerinde kesilirse mermerde renk değişimi ve yıpranma görülür. Dolayısıyla asit mermerin yapısını bozuyor, aşındırıyor. Süzme yoğurt yaparken keseden damlayan asit mermeri ya da betonu aşındırır. Kumaş üzerine damlatılan asit kumaşın delinmesine neden olur. Kumaşı da aşındırıyor. Ağızda biriken asit dişlerin çürümesine neden olur. Asitler aynı zamanda cildimizi de tahriş eder. Bir et parçası üzerine saf asit damlatılarak et üzerinde meydana gelen yıpranma ve tahriş gözlemlenir. Cilde temas eden asit ciltte renk değişimi, deride yıpranma ve yakarak kaşındırma yapar. Kuvvetli asitlerin cilde temas etmesi deride ciddi yanıklara sebep olur. Peki bazların maddeler üzerindeki etkileri nelerdir arkadaşlar? Öncelikle bazlar kirleri çözer arkadaşlar. O yüzden temizlik malzemelerin çoğu nedir? Baz özelliğindedir. Örneğin bulaşık deterjanı, çamaşır deterjanı gibi temizlik ürünleri bazların kirleri çözme özelliğinden faydalanarak üretilmiştir. Bazlar kumaşa temas ettiğinde kumaşın rengini de değiştirir. Nasıl ki kirleri çözüyorsa arkadaşlar kumaşın içindeki boyanın bir kısmını da çözer. Bu da ne yapar? Renginin solmasına sebep olur arkadaşlar. Bazlar cam veya porselen ürünlerin parlaklığını kaybetmesini sağlar. Çünkü bazlar cam ve porseleni aşındırıyor. Yani genel olarak söylersek asitler neydi? Metal ve mermeri aşındırıyordu. Bazlar ise cam ve porseleni aşındırıyor arkadaşlar. Kullandığımız cam tabak ya da bardakların zamanla parlaklığını kaybedip matlaşması bulaşık deterjanlarının bazik olmasıyla ilgilidir. Eğer kuvvetli bir baz varsa bu da cildi tahriş ediyor asitler gibi. Bu sebeple şampuan ve sabun gibi cilde temas eden ürünler zayıf baz olarak üretilir. Zayıf olmalarına rağmen bunları yoğun olarak kullanırsak bunlar da derimizde incelmeye, tahrişe sebep olabilir arkadaşlar. Asit ve bazların birbirine etkisi. Esasen arkadaşlar neydi? Aslında asitle baz birbirine zıt olan özellikteydi. pH'i 7'den büyük olan bazdı, 7'den küçük olan asitti. pH'i 7 olan da nötrdü, dengeydi. Eğer siz bir asitle bazı karıştırırsanız arkadaşlar bunlar kimyasal tepkimeye uğruyor ve birbirinin etkisini yok ediyor. Dolayısıyla ortaya ne çıkıyor? Nötr olan tuzlu su çıkıyor arkadaşlar. Buradaki tuz, tuz bileşikleridir. Yemekte kullandığımız tuz da bir tuz çeşididir ama yemek tuzunun dışında da başka tuz çeşitleri vardır. Onu da söyleyelim arkadaşlar. Dolayısıyla eğer bir kimyasal tepkime size verilmişse ve giren tarafında asitle baz varsa ürün kesinlikle tuz ve sudur. Arkadaşlar unutmuyoruz. Tam tersi de doğrudur. Yani eğer üründe tuz ve su varsa mesela girende X ve Y dedi. X artı Y dedi. Üründe de tuz ve su oluştu. Sen orada X'e asit, Y'ye baz diyebilirsin.
Arkadaşlar nötrleşme olayı gerçekten günlük hayatta, sağlıkta, tıpta nedir? Çok geniş kullanım alanı vardır. Şöyle ki eğer asitin rahatsızlık oluşturduğu, asitin etkisini düşürmek istediğimiz alanlarda biz ne yaparız? Bazik özellikteki bir madde kullanırız. Örneğin bazik olan diş macunu yiyecek ve içeceklerle dişlerde biriken asitin etkisini nötrleşme ile azaltır. Yediğimiz yiyecekler dişlerde asidin birikmesine sebep olur. Zamanla bu asit işte dişlerin çürümesine sebep olabiliyor. Çünkü bu asit dişleri aşındırıyor. Oralarda bakterilerin barınmasına sebep oluyor arkadaşlar. Asit dişleri aşındırıyor. Kemiği de aşındırır arkadaşlar. Onunla ilgili yine asitin kemiğe etkisi. Dişin yapısıyla kemiğin yapısı birbirine benzerdir arkadaşlar. Her ikisinde asit ne yapar? Tahriş eder. Asitin kemiğe etkisi deneyimizi izleyebilirsiniz arkadaşlar. Yukarıda da imleç çıkıyor. Mesela arkadaşlar mide rahatsızlıklarının çoğu mide asidinin olması gerekenden fazla olmasından kaynaklanıyor. Mide asidi olması gerekenden fazla olduğu zaman ne yapıyor? Bu asit mideyi rahatsız etmeye başlıyor. O zaman bu asitin etkisini azaltmak için ne yapmamız lazım? Mide ilacını bazik özellikte yapalım ki asidin etkisini nötralize etsin, nötrleştirsin arkadaşlar. Evet, peki asitle baz tepkimeye giriyor da asitle asit giriyor mu? Hayır. Asitle asit tepkimeye girmiyor. Bazla baz da tepkimeye girmiyor arkadaşlar. Bunu da bilelim. Asit ve bazların etkisiyle ilgili güzel bir etkinliğimiz var. Hep beraber çözelim. Masa üzerindeki kaplarda pH'ları verilen bazı sıvılar vardır. Buna göre sorulan soruları cevaplayınız diyor bize. Öncelikle pH'ları verilmişse pH'larından asit mi baz mı olduğunu anlarız. pH'i 7'den büyük olanlar bazdı. pH 7'den küçük olanlar asitti. Dolayısıyla birinci maddemiz pH'i 8 olduğu için baz olacak. İkinci maddemiz pH'i 4 olduğu için asit olacak. Üçüncü maddemiz nötr bir madde olacak. Dördüncü maddemiz pH'i 7'den büyük baz olacak arkadaşlar. Bu çerçevede sorularımızı çözelim. Tuz oluşturmak için hangi sıvılar seçilmelidir? Tuz oluşturmak için asitle bazı tepkimeye koyup tuzlu su oluşturuyorduk değil mi? O zaman bir asit bir baz tercih edeceğiz arkadaşlar. Yani 1 ile 2 de olur, 2 ile 4 de olur arkadaşlar. Nötrleşme tepkimesi gerçekleştirmek için hangi sıvılar seçilmelidir? Zaten tuzu elde etmek için nötrleşme tepkimesiyle elde ediyoruz. Aynı sıvılar seçilmeli. Mermerin aşınmasını gözlemlemek için hangi sıvılar tercih edilmeli diyor. Mermeri aşındıran neydi? Asitlerdi. Dolayısıyla 2 ile, evet sadece 2 var burada asit. O yüzden cevabımız 2 olacak. Cam bir bardak bu maddelerden hangisiyle temizlenirse süreç sonunda matlaşır? Deterjanlar baz özelliğindeydi. Bu deterjanlarla camı yıkadıkça cam aşınıyordu. Çünkü bazlar camı ve porseleni aşındırıyordu. Dolayısıyla burada baz özellikte olan maddeleri aramamız lazım. O da 1 ve 4 numaralı madde olacak arkadaşlar.
Arkadaşlar asitler ve kuvvetli bazların cildi tahriş ettiği, vücuda zarar verdiğini öğrendik arkadaşlar. Dolayısıyla asit ve bazlarla çalışırken alınması gereken bazı önlemler vardır arkadaşlar. Önemlidir bunlar, güvenlik önlemleri. Bir bakalım, asit ve bazlarla doğrudan temas eden organlar tahriş edici özelliğinden dolayı zarar görebilir. Bu sebeple asit ve bazlarla çalışırken plastik eldiven, koruyucu gözlük, koruyucu kıyafetler giyilerek vücuda teması önlenmelidir. Temizlik yaparken daha iyi temizleyeceği düşüncesiyle temizlik maddelerini birbirine kesinlikle karıştırmamalıdır. Örneğin tuz ruhuyla çamaşır suyu daha çok karıştırılır arkadaşlar. Tuz ruhu asit, çamaşır suyu ise bazdır. Şimdi siz bunları ikisini karıştırırsanız bir kere ikisinin yapısı tuzlu suya döner. Yani asit ve baz özelliği ortadan kalkar. Temizleme özelliği bir kere ortadan kalkıyor arkadaşlar. Bunun yanında bunlar kimyasal tepkimeye uğradığı için ısınıyorlar. Isınmayla da buharlaşıyorlar ve solunum yoluna girip çok zararlı etkileri olabiliyor. O yüzden temizlik maddeleri karıştırılmamalı. Çünkü zehirli gazlar oluşturarak zehirlenmelere neden olabiliyor. Artı temizleme özelliği de ortadan kalkıyor. Asit ve baz içeren temizlik malzemelerinin buharı tahriş edicidir. Bu nedenle bu tür malzemeler kullanılırken buharları solunulmamalı, maske takılmalı ve ortam havalandırılmalıdır. Asitler ya da bazlar genelde su gibi şeffaf renktedir. İçilmemelidir ve çocukların uzanamayacağı yerlerde saklanmalıdır. Renkleri farklı olmadığı için arkadaşlar suyla karıştırılabilir. Asit ve baz içeren temizlik ürünleri kullanırken ürün üzerindeki işaretlere dikkat edilmeli, uyarılar okunmalı ve uyarılara mutlaka uyulmalı. Asit ve bazlar kumaşların yapısını bozar, rengini değiştirir. Bu sebeple temizlik ürünlerinin kıyafetimize temasını ne yapmalıyız? Önlemeliyiz. Hepimiz biliyoruz çamaşır suyu değen elbiselerin renginin ağardığını görmüşüzdür arkadaşlar. Arkadaşlar bazı uyarı işaretlerini de bilmemiz gerekiyor. Karşımıza çıkabilir. Deney tüpünden dökülen sıvının eli tahriş ettiği görünüyor. Dolayısıyla tahriş edici etki. Bu da bir maddeyi tahriş ettiğini gösteriyor arkadaşlar. Aşındırıcı etki anlamına geliyor. Geldik asit yağmurlarına. Laboratuvar ortamında asit üretilebiliyor da sanayide üretilebiliyor da acaba doğada da asit ve bazlar yok mudur? Tabii ki vardır arkadaşlar. Peki asit yağmurları ne demek? Nasıl oluşuyor? Şimdi arkadaşlar normalde havada bulunan karbondioksit, kükürt dioksit ve azot dioksit gazları normal düzeyde olduğunda arkadaşlar pek bir zarar vermiyor. Ama gelişen teknolojiyle, sanayinin gelişmesiyle, böyle fabrikaların aşırı miktarda fosil yakıtları tüketmesiyle havaya hiç olmadığı kadar günümüzde karbondioksit, kükürt dioksit ve azot dioksit gazları karışmış. Atmosferimizde olması gerekenden çok çok fazla. Karbondioksit gibi gazlar küresel ısınmaya da sebep oluyordu. Burada işte ayrı bir zararını da görüyoruz arkadaşlar. Dersimin başında anlattım. Aslında karbondioksit suyla karıştı mı ne yapıyor? Suya asidik özellik kazandırıyor arkadaşlar. Onun yanında kükürt dioksit ve azot dioksit gazları da ne yapıyor? Suya asit özelliği kazandırıyor.
Şimdi buradaki tepkimelere baktığımızda yakından arkadaşlar. Bakınız karbondioksit artı su karbonik asit, kükürt dioksit artı su sülfürik asit, azot dioksit artı su nitrik asit oluşturuyor. Hikaye ne arkadaşlar? İşte fabrika bacalarından çıkan dumanlar, özellikle fosil yakıtların kullanılması, doğal gaz, petrol, kömürün aşırı miktarda kullanılması ne yapıyor? Havaya aşırı miktarda azot dioksit, kükürt dioksit ve karbondioksit gazlarının karışmasına sebep oluyor. Daha sonra bu havadaki su buharıyla tepkimeye girerek ne yapıyor? İşte asit oluşturuyor. Sonra bu asit yağmurla yeryüzüne iniyor. Yeryüzünde çeşitli zararlara sebep oluyor. Asit yağmurundaki asitlerin sülfürik asit ve nitrik asit kuvvetli asittir. Bu sebeple asit yağmurlarının pH değeri 2'ye kadar düşebilir. Havadaki asitler sadece yağmur ile değil, kar ve doluyla da yeryüzüne düşebilir. İsmini asit yağmuru desek bile sonuçta kar ve doluda da su var arkadaşlar. Asit yağmurları ne yapıyor? Bitki örtüsünün doğal yapısını bozuyor. Bu da ormanların kurumasına, topraktaki verimin düşmesine neden oluyor arkadaşlar. Şimdi doğada her bir ortamın doğal bir pH değeri vardır. Toprağın doğal bir pH değeri vardır. Sonuçta bitkilerin dokularının yine doğal bir pH değeri vardır arkadaşlar. Göllerin, denizlerin doğal bir pH değeri vardır. Nehirlerin doğal bir pH değeri vardır. İşte asit yağmuru buralara yağdığı zaman buranın pH değerlerini değiştirir. pH'ini düşürür. Orada yaşayan canlılar normal pH değerine göre adapte olmuşken asit yağmurları oraların pH değerini değiştirince orada yaşayan bitkilerin hayatı, nesli, yine hayvanların nesilleri ne oluyor? Tehlikeye gidiyor. Giriyor daha doğrusu. Tarihi eserlere zarar verir. Tarihi eserlerin çoğu kireç taşından yapılmıştır. Asitler kireç taşını aşındırıyordu. Onun için tarihi eserlere zarar veriyor arkadaşlar. Araba ve metal yüzeylere zarar verir. Zira asitler ne yapıyordu? Metalleri de aşındırıyordu. Bundan dolayı metal yüzeylere yağan asit yağmurları oralara da zarar veriyor. Bunun yanında dediğimiz gibi gölün doğal pH'ini değiştirerek orada yaşayan canlıların yaşamını tehdit ediyor arkadaşlar. Gölün veya akarsunun ne yapıyor? Doğal yaşam ortamını değiştiriyor, bozuyor. Peki asit yağmuruna sebep olan karbondioksit, kükürt dioksit ve azot dioksit gazları atmosfere nasıl karışır? Aslında az önce söyledik, bir daha söyleyelim. Ev ve fabrikalarda fosil yakıtların yani petrol, kömür, doğal gazın yakılması sonucu çıkan duman ile, motorlu taşıtların egzozlarından çıkan duman ile, yanardağların atmosfere püskürttüğü duman ile ne oluyor? Bu gazlar, asit yağmuruna sebep olan gazlar atmosfere karışarak asit yağmuruna sebep oluyor. O zaman asit yağmurlarını önlemek için neler yapılmalıdır? Ev ve fabrikalarda kükürt ve azot içermeyen doğal gaz gibi yakıtlar tercih edilmeli. Kömür ve petrolden ziyade. Fabrika bacalarına kükürt ve azotu tutan filtreler takılmalı. Karbondioksit de asit yağmuruna sebep oluyor. Fakat karbonik asit diğer kükürt dioksit ve azot dioksitin oluşturduğu asite göre daha zayıf arkadaşlar. Zararı daha az. Fabrika bacalarına o yüzden kükürt ve azotu tutan filtreler takılmalı dedik. Motorlu taşıtların bakımı zamanında yapılmalı.
Petrol, kömür, doğal gazdan elektrik üreteceğimize yenilenebilir enerjileri yaygınlaştırmalıyız ki yenilenemez olan doğayı kirleten enerji çeşitlerini en aza indirelim arkadaşlar. Dolayısıyla güneş, rüzgar gibi enerji kaynaklarından yararlanılmalıdır. Asit yağmurlarıyla ilgili bir örnek soru çözüp bu konu anlatımımızı bitirmiş olalım arkadaşlar. Fosil yakıtların yanması sonucu oluşan dumandaki bazı gazlar şekilde gösterilmiştir. Bu gazların havadaki su buharı ile birleşmesi sonucu oluşacak çözeltilerle ilgili olarak asit yağmurları oluştururlar. Evet, kükürt dioksit, karbondioksit ve azot dioksit ne yapıyordu? Asit yağmuruna sebep oluyordu. Asit yağmuruna sebep olan 3 gaz. Üçgen nitrik asittir diyor arkadaşlar. Şimdi hatırlayalım. Azot dioksitten nitrik asit yani kezzap formülünü de biliyorsunuz zaten. İçinde azot elementi var değil mi? Formülü HNO3. Ondan sonra kükürt dioksitten sülfürik asit arkadaşlar. Sülfürik asit diyelim kısaca. Karbondioksitten de karbonik asit. Zaten adı üstünde karbonik asit. Dolayısıyla üçgen sülfürik asittir. Nitrik asit değildir arkadaşlar. 2 yanlış. 3. Üçgen ve kare canlı ve cansız varlıklara daireden daha çok zarar verir. Evet arkadaşlar, yani sülfürik asit ve nitrik asit kuvvetli asitler olduğu için bunların oluşturduğu yağmur karbonik, zayıf olan karbonik asitten daha çok zarar verir. Buna da doğru diyeceğiz. O yüzden cevabımız 1 ve 3 olacak arkadaşlar. Bu şekilde asit ve bazların bütün özelliklerini anlatmış, konumuzu bitirmiş olduk arkadaşlar. Bunun gibi faydalı konuları izlemek için, deneyleri izlemek için, soru çözümlerini izlemek için arkadaşlar kanalımıza abone olmanızı tavsiye ediyorum. Size iyi çalışmalar diliyorum. Tekrar görüşmek üzere.